Herkese merhaba. Liseni Anlat programında bugün hangi liseyi, hangi arkadaşımızdan dinleyeceğiz? Hemen takdim ediyorum. Sizin de gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Lisenizi siz de anlatmak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin ve siz de gelip burada özellikle şu pandemi sürecinde Zoom aracılığıyla online olarak konuğumuz olun. Liseni Anlat bugün İstanbul Atatürk Fen Lisesi öğrencisi sevgili Poyraz'la beraber Poyraz Doğan. Hoş geldin Poyraz.
Bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim.
Şimdi İstanbul Atatürk Fen Lisesi, doğru söyledim değil mi? Çünkü Atatürk Fen Lisesi birkaç tane var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hem kendini hem de liseni anlatmaya başlarken neler diyeceksin? Seni dinliyoruz.
Ee, Ben Poyraz Doğan, L G S iki bin yirmide L G S'ye girdim. Şu anda İstanbul Atatürk Fen Lisesi'nde dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. İki yanlış yaptım, iki matematik yanlış yaptım L G S'de ve sıfır on beşlik yüzdelik dilime girdim. dört yüz seksen beş puanla.
Çok güzel. Tebrik ederim bu arada. Peki sen önceden düşünüyor muydun? Hedefinde var mıydı İstanbul Atatürk Fen Lisesi?
Tabii hedefimde, e, birkaç tane okul vardı. Bu okullardan bir tanesi de Atatürk Fen Lisesi'ydi.
Memnunsun.
Memnunum, çok memnunum.
Peki burayı düşünenler ya da düşünmek isteyenlere neler diyeceksin? Liseni anlat, anlat bakalım, şimdi dinliyoruz seni.
E şimdi bir kere, e, lisemiz fen lisesi olduğu için sayısal derslere çok ağırlık veren bir okul. Bu sayısal derslere sene, yani bütün dört sene boyunca sayısal ders ağırlıklı bir, e, eğitim sistemimiz var. Bu sayısal dersleri, e, olimpiyat ve proje çalışmalarıyla destekliyor okulumuz. Okulumuz Türkiye'nin, e, olimpiyatlar alanındaki en iyi okullarından birisi. Hatta özellikle bazı alanlarda en iyi sayıda sayabileceğimiz bir okul. E, şu örneği vereyim. İki sene önceki kimya milli takımı Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kimya, e, olimpiyatlar alanındaki milli takımında dört öğrenci vardı. Üçü Atatürk Fen Lisesi öğrencisiydi. Mesela bu örnek bile aslında açıklamaya yetiyor. E, bunun dışında TÜBİTAK proje yarışmaları çok önemli okulumuz için. Yani, e, mesela dokuza geldik, bizi hocalarımız direkt olimpiyatlarda mı çalışmak istiyorsunuz, projelerde mi çalışmak istiyorsunuz diye soru yöneltti. E, ben mesela kimya olimpiyatlarını seçtim. Epey yoğun bir şekilde okul, e, saatinden sonra, yani dört beş civarı, e, haftada üç dört gün, e, kimya, ek, kimya dersi alıyorum olimpiyat çalışmaları için. Bu olimpiyat çalışmaları da okulumuzu, e, gel, tercih ederseniz, okulumuza gelirseniz sizin için çok önemli bir kriter olacak.
Çok güzel, harika ve çok beklenmedik böyle yüksekten bir giriş yaptım Poyraz Doğan tabiri caizse.
Tabii.
Bütün dikkatleri üzerine çektim şu an. Devamını çok merak ediyorum. Eminim izleyenler de şu an merak ediyor. Birazcık daha bize böyle açmak istersen okulunu neler diyeceksin?
E, tabii öncelikle okulumuz, e, pansiyonlu bir okul. E, her sene hem kız hem erkek öğrenci için pansiyonumuz var okulun bahçesinde. Okulumuz, e, Yeni bir binası var iki bin on dokuz senesinde. Okulumuz aslında Türkiye'nin ikinci fen lisesi. Birinci fen lisesi Ankara Fen, ikisi de, ikincisi de bizim okulumuz Türkiye'deki. Marmara bölgesinde en yüksek puanlı fen lisesiyiz. Bu sene dört yüz seksen beş puanla kapattık. Onun dışında okulun sosyal olanakları da, yani okulun epey büyük bir bahçesi var. Kadıköy Göztepe'de kırk dönümlük bir arazi üzerinde yer alıyor. Çoğu, Türkiye'deki neredeyse çoğu, bütün okulların bahçesinden çok daha büyük bir bahçeye sahibiz.
Kesinlikle.
Her türlü spor olanağı, sosyal olanak okulumuzda var fiziki olarak. E, sosyal etkinlikler de okulumuzda var. E, kısa film yarışmamız var. Seyif Teoman kısa film yarışmamız ve Türkiye'nin bütün her yerinden öğrenciler katılıyor. E, lise öğrencileri. Onun dışında e, bir bilim okulu olduğumuz için her sene e, düzenlenen, pandemi dolayısıyla düzenlemedi, düzenlenemedi tabii ki. Fen ve matematik yarışmalarımız var e, olimpiyat düzeyinde. Onun dışında öğretmenlerimiz alanların en iyi, en iyileri. Sınavla alınıyorlar öğretmenlerimiz. Ee, bunun dışında ne söyleyebilirim?
Sosyal faaliyetlerden biraz söyleyebilirsin.
Tabii sosyal faaliyet e, olarak kulüplerimiz var.
Spor, sanat.
Spor, evet spor, sanat, robotik kulübümüz var. Pek çok alanda, yani okula geldiğinizde sosyal alandan da tabii pandemi bitince e, sosyal olanakların her birinden faydalanabilirsiniz okulumuza gelirseniz.
Üniversite yolunda e, katkıları, gerçi daha çok başındasın.
Tabii üniversite on ikinci sınıfta daha çok on ikinci sınıfı e, L T T A Y T ağırlıklı geçiriyorlar ve e, şunu söyleyebilirim. İstanbul Atatürk Fen Lisesi e, İstanbul'un e, sayısal alanda en çok ortalaması en yüksek okulu. Yani sayısal alanda en çok derece çıkaran okullardan birisi. Hatta ortalama bazında baktığımızda yıllardır tepede olan okul. Çünkü e, şu, şunu söyleyebilirim.
Süper.
Çünkü bütün okul okulun yüzde doksan dokuzu fen lisesi olduğu için sayısal alandan sınava giriyor ve her sene tıp, e, mühendislik, mesela bu sene yanlış hatırlamıyorsam yedi sekiz tane Cerrahpaşa Tıp Fakültesi var yüz öğrenci içinden. Oranladığımızda gayet büyük bir başarı.
Harika, harika. Poyraz, bu dilimlerde olman e, ayrıca gurur verici tabii. Ailen de sana bu süreçte katkıları yadsınamaz tabii ki. O süreçten de birazcık bize tavsiyelerin olabilir mi? Nasıl hazırlandın sen kendi özelinde? Bu stresleri nasıl aştın? Bu hayaline nasıl kavuştun? Birazcık bize bahsedebilir misin?
Ben e, soru çözerek daha çok kavuştum. Yani ben e, soru ve deneme ağırlıklı bir sistem izledim. E, soru her gün mutlaka düzenli olarak soru çözdüm. Yapamadıklarımı mutlaka hocalarıma sordum. Pandemi süreci bitse, ya pandemiye girsek bile ben sorularımı hocalarıma WhatsApp'tan ulaştırıp e, mutlaka öğreniyordum. Sonrasında e, zamanı kontrol etmeyi öğrendim. Süre tutarak deneme çözdüm. E, mutlaka bu özellikle son bir ayda e, evde de kapandığımız için günde bir bazen iki deneme çözüyordum.
Ve karşılığını gördün çok güzel bir şekilde.
Onun dışında evet gördüm.
Ama şimdi online eğitim tabii söz konusu maalesef.
Bu arada e, online eğitimleriyle de ön plana çıkıyor artık liseler. O konuda ne dersin İstanbul e, Atatürk Fen Lisesi'nin online eğitim hususunda?
Atatürk Fen Lisesi'nin online eğitim gerçekten bir e, devlet lisesi için belki de çok iyi bir olanak. E, şöyle şekilde söyleyebilirim. Normal okuldaki gibi sabah dokuz, akşam e, üç buçuk online derslerimiz var. E, sekiz saat yine her zamanki gibi standart. E, bütün hocalarımız online eğitime gayet değer veriyor. Hatta e, hocalarımız online sınavlar da uyguluyor. Online ödevler de verip sınavlar uyguluyor. Online eğitimimiz yani gayet iyi bir online eğitime sahibiz. E, söylemeyi atlamayayım. Yabancı dil konusuna geleyim. Okulumuz dört sene ama hazırlık sınıfı yok. Sebebi de aslında çok bariz. Hiçbir Türkiye'de fen lisesinde hazırlık sınıfı yok. E, hiçbir fen lisesinde hazırlık sınıfı açılamıyor. Biz de şu eksiği şöyle tamamlıyoruz. Okulumuzun Marmara Üniversitesi ile protokolü var. Kurs açıyoruz. Kurs açıldı, hatta bu, bu hafta başlayacak kurslar. Seviye belirleme sınavı yapıldı bir ay önce kadar. E, sonrasında seviyelendirilerek herkes kendi seviyesinde bir yabancı dil eğitimi alıyor. Online tabii şu anda. Normalde Marmara Üniversitesi'nde olacaktı. Bizim okulumuz Marmara Üniversitesi kampüsü içerisinde dahi sayılabilir. Ayrı bir yerde ama e, aynı arsada yer alıyor. Marmara Üniversitesi'nden destek alıyoruz yabancı dil konusunda. Hafta sonları cumartesi, pazar günde üçer saat, cumartesi üç saat, pazar üç saat online yabancı dil kursları var. Geçen sene de bu yüz yüze yapılıyordu.
Yabancı dil, yani kesinlikle insanlar şey düşünmesin burada arkadaşlar. Hazırlık yok, işte yabancı dilden geri kalırım gibi bir şeyi hemen sildin sen şu an Poyraz.
Birinci yabancı dilimiz İngilizce, ikinci yabancı dilimiz de Almanca. Bunu da söyleyeyim.
Tamam. İngilizce, Almanca. Yurt olanağınız var mı?
Yurt olanağımız bu sene e, biraz tabii erkek öğrenci. Bu sene biliyorsunuz iki yüz dört kişi aldı okulumuz. yüz elli idi, iki yüz dörde çıkardı. Bir seneye mahsus. Bu sene yine yüz elli alıyoruz. E, yurt olanı, yurtta kızda bir sıkıntı çıkması da erkeklerde biraz sıkıntı çıktı. Bunda gelen öğrencilerin göz önünde bulundurması gerekiyor. Neredeyse erkek ama onu da devletimiz şöyle çözdü. E, kalan öğrencileri başka bir okulun pansiyonuna yerleştirdi. Başka iki okulun pansiyonuna yerleştirdi hatta, öyle diyeyim.
İstanbul Göztepe Kadıköy'e bağlı. Ee, çok güzel bir olanaklarınız var, imkanlarınız var. Eğitim gayet güzel gidiyor. Senin hayallerinde bundan sonrası için neler var Poyraz?
Ya ben aslında bundan sonrası hayalim için e, lise seçimimi de üniversite hayalime göre yaptım. Ben tıp fakültesi istiyorum çocukluğumdan beri. O yüzden Atatürk Fen Lisesi'ni seçtim ve e, bu çalışma tempoma devam edersem iyi bir tıp fakültesine kazanacağımı düşünüyorum.
İnşallah Poyraz. Ben inanıyorum. E, çünkü o disiplini insanlar ilkokulda aslında başlıyor. Daha genç yaşta ailede başlıyor. Ortaokulda iyice artık bu bir yere karar kılması lazım. Kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın karar vermesi lazım. Bu disipline geçmesi bir an önce artık çok elzem oluyor. Ve ondan sonra da lisede de aynı senin dediğin gibi üniversite tercihini düşünerek liseyi de seçmeleri gerekiyor. Bu inanılmaz kolaylık sağlıyor. O yüzden hatta şunu der arkadaşlar, sen de katılırsın eminim.
L G S yani eskiden TEOG'tu veya başka isimle olursa olsun liseden önceki sınav çok önemli bir sınav. Bu sınavda yaptığın disiplin, bu sınavda yaptığın başarılar üniversitenin kapısını aslında
Evet, yani şöyle bir tavsiye verebilirim. Yani demek Atatürk lisemizi tutturduğunuz Atatürk Fen Lisesi'ne girebilecek bir puana sahipsiniz. Türkiye'de bir tıp, Türkiye'de herhangi bir sayısal alan istiyorsanız ilk tercih edeceğiniz okullardan birisi olmalı. Hatta ilk bile olabilir.
bu kadar da net.
Ama özellikle sayısal alan olduğunu da dile getireyim.
İstanbul'da kalacaksın sen. İstanbul'da liseni okudun, İstanbul'da oturuyorsun. İstanbul'da da bir tıp fakültesi inşallah sana nasip olacaktır.
İnşallah.
Ee, Allah gönlüne göre versin ve kesinlikle başarılarının devamını diliyorum Poyraz.
Teşekkür ederim.
Poyraz Doğan İstanbul Atatürk Fen Lisesi'ni anlattı ve çok güzel anlattı. İnanın başarıya her adımda, her aşamasında verdiğiniz değer kadar karşılık alırsınız. Okuluna da verdiği değerle eminim o karşılığı çoktan aldı Poyraz ve ileride hayaline doğru en büyük adımı attı. Sizler de lisenizi anlatmak isterseniz bizle iletişime geçmeyi unutmayın ve arkadaşlarınıza, kendi çevrenize de bu videomuzu onların da bilgilenmesi için paylaşmayı da unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere.